Herkese merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Sabrina. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlarım. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım ayna açılımı. Bakalım sizce aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor? Size karşı hisleri, düşünceleri neler? Ve gerçekte neler? Bunlara bakacağız. Öncelikle sizce onun hayatında neler oluyor? Şöyle alalım. Sizce onun size karşı hisleri, düşünceleri neler? Geçmişten geleceğe yapacağım arkadaşlar. Bakalım gerçekte onun size olan hisleri, düşünceleri. Öncelikle hayatında neler oluyor? Geçmişten geleceğe. Size karşı hisleri neler? Arkadaşlarım burada hayatında genel olarak sizce neler oluyor? Yani aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin hayatında neler oluyor? Sizin düşüncelerinize göre yakın geçmişte arkadaşlar Kupa Şövalyesi olarak bir atılım, yani duygularını ya bu daha çok böyle aşkla ilgili de olabilir ama hayatına genel baktığımız için sevdiği bir şeyle ilgili bir atılım yapması yönünde bir eylem gerçekleştirdiğini veya gerçekleştirmek istediğini düşünüyormuşsunuz. Ve baktığımızda değnekleri nasıl? Yani şu anda onun tutkusunun, arzularının peşinden gittiğini, hayatındaki kararları alırken kendi isteklerine göre, başkalarının etkisinde değil de hani kendi isteklerine göre ya da kendi arzularını gerçekleştirme yönünde olduğunu düşünüyorsunuz. Kupaların yedilisiyle birlikte yakın gelecekte arkadaşlar şunu görüyorum. Bir seçim yapması gerekecek. Hayatında atıyorum iş konusunda, eğitim, kariyer konusunda birçok seçenek çıkacak karşısına veya birden fazla kısmet. Kısmet derken aşk anlamında değil arkadaşlar. Seveceği, isteyeceği bir şeyler, yani birkaç hayali belki bir anda böyle karşısına bir fırsat çıkacak o hayallerini gerçekleştirmek için. Ve bir karar vermesi gerekiyor. Kararsızlıktan kaçınması gerekiyor. Eğer Çok hayal kurup da hayal dünyasına dalarsa elindeki fırsatları kaçıracağını görüyorum. Siz aslında şunu düşünüyorsunuz. Geçmişte o istediği şey yakın gelecekte karşısına çıkacak diye düşünüyorsunuz. Ve dinarların onlusuyla birlikte yakın gelecekte onun hayatında bir şeyler kurmaya başladığını düşünüyorsunuz. Yani hayatını, kendi hayatını oluşturmaya başladığını. Eğer kendi hayatını zaten oluşturmuş bir insansa da dediğim gibi birkaç düzenlemeler yapıp gidişatı biraz değiştirip hayatında, yani kendi eğitimine, işine, kariyerine, aşkına odaklanmış bir insan görüyorum burada. Ve bir tamamlanma yaşamak istediğini düşünüyorsunuz. Size göre öyle, hayatında o, hatta bir aile de kurmak istiyor olabileceğini düşünüyorsunuz gelecekte. Ve bakalım gerçekte neler var. Hayatında yakın geçmişte arkadaşlar kıpırdayamaz bir durumdaymış. Olduğu yerden kıpırdayamaz bir durumda. Çünkü yaşanmışlıklardan dolayı dinlenme ihtiyacı duymuş ki şu anda zaten dinlenmekte. Neden? Çünkü bir takım deneyimler yaşamış. Onun için hoş olmayan ama ders olmuş ona. Şu anda garanti adım atmayı düşünüyor bir şeylere. Yani kendisini garantilemeden herhangi bir şeye adım atmayacağını görüyorum. Ki zaten şu anda bir eylem yapmıyor arkadaşlar. Dinleniyor. Tamamen manevi bir arayış içinde kendini toparlamak istiyor. Bir süre böyle bir dinlenme durumunda şu anlık enerjiye baktığımızda. Ve bu dinlenmenin sonucu onun için olumlu olacak arkadaşlar. Çünkü kılıçası geldi yakın gelecekte. Çok net, çok keskin bir şekilde kararlar vereceğini görüyorum. Ve kupaların prensi. Yani sizin şurada ilk başta düşündüğünüz hani kupa şövalyesi vardı ya arkadaşlar. Bu arada bu kişi gerçekten çok duygusal bir dönemde diyebilirim. Çünkü hep erkek figürü olarak kupalar gelmiş. Tabii diğerleri de gelmiş ama yani genel olarak çok duygusal bir durumda, dönemde olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarım çok yakın gelecekte birisine bir teklifle gitmeyi planlıyor bu insan. Yani bu size olabilir, başkasına olabilir. Bakacağız o kişi siz misiniz diye ama zaten ben size olduğunu görüyorum burada. Çünkü sizin kadersel bir birleşmeniz var arkadaşlar. Şimdi bu insanın size olan hisleri neler sizce? Yakın gelecekte arkadaşlar siz şunu diyorsunuz. O benimle olan ilişkisini kopardı, bitirdi. Biz bir ayrılık yaşadık, sert bir bitiş yaşadık. Veya yani ilişkiniz olmak zorunda değil. İletişiminiz sert bir şekilde kopmuş olabilir. Bir anda, hiç beklemediğiniz bir anda böyle bir kuleden düşer gibi. Yani minare kartı. Ve burada şu anın enerjisine baktığımızda onun size olan hislerinin çok güçlü bir şekilde hissediyorsunuz ve onun da karşılıklı olarak hissettiğini düşünüyorsunuz. Yani size karşı çok güçlü hisleri olduğunu düşünüyorsunuz. Ve kılıçların ası geldi. Arkadaşlar bunun buraya gelmesi demek Sizin o beklediğiniz haber var ya, siz diyorsunuz ki o benimle ilgili bir karar alacak. Bu karar iyi veya kötü ama keskin ve mantıkla alınmış bir karar olacak. Benimle olan hisleriyle ilgili hani kendi net bir karar alıp bana bunu söyleyecek diyorsunuz yakın gelecekte. Ve evet, gerçekten de yakın gelecekte o hayatında bir karar alacak. Sadece sizinle ilgili değil, birçok şeyle ilgili karar alacak. Şu anda bunu düşünüyor ve size bir teklifle geleceğini görüyorum ben arkadaşlar. Bu karar olumlu olacak diye görüyorum. Arkadaşlar size olan hislerine baktığımızda bir şeylerin olması için, sizinle bir ilişkisinin olması için onun çok çabalaması gerektiğini düşünüyorsunuz. Yani sizce o diyor ki ben yani aklınızdaki kişi şöyle diyor sizin için. Ben onunla birlikte olmak istiyorsam gerçekten bir şeyler için mücadele etmem gerekiyor. Belki birilerinin karşısına alacak, belki dediğim gibi radikal kararlar alacak hayatında. Size göre bu böyle. Bakalım gerçekte nasıl? Arkadaşlar gerçekte size olan hislerinde çok yoğun bir bağımlılık duygusu varmış size geçmişte. Gerçekten tutku aynı zamanda bu. Aynı zamanda da bağımlılık arkadaşlar size karşı var. Şu anda baktığımızda gidişatı değiştirdiğini görüyorum. Sizinle ilgili aldığı kararlarda geçmişte bir takım yanlış kararlar almış olabilir, yönlendirilmiş olabilir. Şu anda sizinle ilgili hislerine kimseyi karıştırtmıyor araya arkadaşlar. Yani kimsenin onun düşüncelerini değiştirmesine izin vermiyor. İyi de düşünecekse de kötü de düşünecekse de kendisi karar verecek. Kendi düşünceleri olacak bunlar. Artık gidişatı sizinle olan ilişkisinde ipleri eline almak istiyor ve alacağını da görüyorum arkadaşlar. Ve size yakın gelecekte kupa kralı olarak geliyor. Yani duygularını hemen pat diye bütün duygularını ifade etmeyebilir. Çok derin duyguları olduğu halde çekinebilir ilk başta arkadaşlar ama zamanla açılacağını da görüyorum ben. Burada gayet güzel geldi ve evet diyor ki yani bu kadersel, sizin gelecekte kadersel bir zamanınız var ve birleşmeniz var arkadaşlar. Arkadaşlar size olan düşüncelerinde olası bir eylem var mı, düşünceleri neler? Size göre baktığımızda yakın geçmişte siz bir teklif beklemişsiniz. Demişsiniz ki yakın geçmişte o bana bir teklifle gelebilirdi. Ve siz birbirinizi, bazılarınız için söylüyorum, geçmişten tanıyorsunuz veya geçmiş yaşamlardan zaten ruh eşiniz olabilir bu insan. Yani ruhani bir birlikteliğiniz var ve bunu zaten her iki taraf da hissediyor diye düşünüyorsunuz. Bakalım şu anın enerjisinde sizce Onun kılıç kralı olarak size gelip karar vereceğini düşünüyorsunuz. Böyle böyle düşünüyorsunuz. Yani onun evet bu doğru aslında. Çünkü bir karar verecek ve size bunu söyleyecek kılıçların ası kartlarıyla birlikte. Ama şu an değil arkadaşlar, yakın gelecekte. Çünkü şu anda bir dinlenme modunda kendisi. Bir şeyler için kendini hazırlıyor. Sizinle birlikte olabilmek için, işte size bir eyleme geçebilmek için birileriyle kavga edeceğini düşünüyorsunuz. Birilerini karşısına alıp yani sizin ilişkinizi onaylamayacak kişiler olduğunu düşünüyorsunuz ve bu kişilerle çatışabileceğini düşünüyorsunuz. Ve sonrasında da eylem yapmaktan çekineceğini, vazgeçeceğini düşünüyorsunuz. Gerçekte öyle değil bu arada. Anlatacağım gerçeği. Siz yani evet, gerçekte nasıl olacakmış ona bakalım. Size karşı düşüncelerinde arkadaşlar bir kere bu insan size gelecekse de geçmişte şunu görüyorum, yakın geçmişte bir şeyleri bitirmiş hayatında, size gelmeden önce bir şeyleri bitirmesi gerektiğinin farkına varmış diyelim ya da yani size gelmesinde engel olacak her şeyi hayatından herkese çıkartacak arkadaşlar. Çıkartması gerektiğinin farkında ama çıkartacak mı? Evet, onu da görüyorum. Bazıları onu da yapacak arkadaşlar. Size bir haberle geleceğini görüyorum ama bu haber biraz şu an size hiç beklemediğiniz anda bir haber gelebilir. Onunla ilgili hemen agresif bir cevap vermeyin arkadaşlar. İyi düşünün, öyle cevap verin. Dikkatli cevap verin bu habere, bu mesaja. Ve yakın gelecekte Tılsım Kralı olarak görüyorum kendisini. Yani size bir haber getirecek. Sizin karşılığında nasıl davrandığınıza göre onun da ileriki davranışları şekillenecek arkadaşlar. Yani biraz bu insanın biraz egolu olduğunu hissediyorum ben, açık söyleyeyim ve çok çok aşırı da çabalayacağını görmüyorum burada. Farkına varıyor. Kadersel bir birleşmeniz olması gerektiğini de farkına varıyor. Evet, bir şeyleri hayatından çıkarmasının gerektiğini de farkına varıyor. Ama size geleceği adımlar çok büyük olmayacak. Bu yüzden beklentiniz çok yüksek olmasın arkadaşlar. Ve dediğim gibi yani ben halimden memnunum. Bu saatten sonra hani ben ona haber de yolladım. Gelirse gelir, gelmezse kendi bilir der gibi bir tarzı da var. Ama aslında altında duyguları var size karşı. Ama bunu göstermiyor arkadaşlar. Yani hala bir takım ego problemleri yaşıyor. Size yani yanlış anlaşılmalardan çekinmenizi öneririm arkadaşlar. Ve adalet kartı ile birlikte diyor ki herkese hak ettiğini vereceğim. Elimden geldiğince diyor, hani ne onu mağdur edeceğim ne de işte geçmişte haksızlık yaptıysa da size şu anda bunu telafi etmek istiyor arkadaşlarım. Ve adaletin işleyeceğini biliyor. O yüzden Dediğim gibi size karşı yani bir adım atacağını düşünüyorum ama dediğim gibi çok küçük bir adım olacak bu. Çünkü hemen kendini açamıyor arkadaşlar bu insan. Bakalım yakın gelecekte. 3 tane kart alayım. Gidişat nasıl olacak? Eyleme geçecek mi? Geçecekse de neler olacak? Tamam, çok güzel geldi. Birleşme oluyor arkadaşlar. Bir kart daha alayım. Ya şu olay siz doğru düşünüyorsunuz. Çok kararsız kalabilir. Karar vermekte zorlanması veya hayalcilik, çok hayal dünyasına dalıp gitmesi onun pişmanlığı sonu olacak arkadaşlar. Ama birçoğunuzun birleşme yaşayacağını görüyorum burada. Yani siz de onun duygularına karşılık vereceksiniz ve bu birleşme gerçekleşecek. Şu. Evet, sıfırdan başlama isteği. Evet, çok güzel. Ve birçoğunuzun da sıfırdan bir başlama isteği var. Bu kişinin dediğim gibi bir şeylerin bitmesi, ölüm kartı. O hayatında bir şeyleri bitirecek, size böyle gelecek ve bu kişiler de net bir şekilde, radikal bir şekilde bir karar ve evlilik gözüküyor. Çok da güzel çıktı. Bazılarına bir ilişkinin başlangıcı, bazılarına da direkt evlilik geldi arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Aynı zamanda ben kişisel gelişimle ilgili videolar da yüklüyorum ve dün bayağı bir video yükledim, paylaştım. Onlara da bakarsanız sevinirim. Çünkü onlardan da alacağınız mesajlar olduğunu düşünüyorum. Beni desteklemek için videolarımı beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.